Bugün Yalova'da bulunan tarihi Yürüyen Köşk'ü ziyaret edeceğiz. Burası Yalova Adalet Sarayı'nın hemen yanında bulunuyor. Aracınızla gelirseniz buraya park ederek ücretsiz bir şekilde otoparktan faydalanabilirsiniz. Kısa bir yürüyüşten sonra Yürüyen Köşk'e ulaşıyoruz. Yol boyunca da buranın tarihini anlatan afişler unutulmamış. Yürüyen Köşk'ün hemen yanında harika bir plaj bulunuyor. Atatürk'ün de bu plajda yüzerken fotoğraflarını görebilirsiniz. İçeride tarihi asırlık ağaçlar sizi karşılıyor. Doğayla ve denizle iç içe, havası çok temiz, harika vakit geçirebileceğiniz bir yer. Ayrıca Atatürk'ün anıları da burada unutulmamış. Eğer İstanbul'dan gelirseniz İdo İskelesi'nden buraya ücretsiz servis bulunuyor. Çok rahat bir şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz. Şu anda Yürüyen Köşk'e giriş yapıyoruz. Buranın hikayesini oluşturan tarihi çınarı ekranda görebilirsiniz. Atatürk bu çınarın dalının kesilmemesi için köşkün yürütülmesini emretmiş ve bu köşkün hikayesi bu şekilde oluşmuş. Köşkün sahil kısmında metruk atıl bırakılmış bir iskele var. Umuyorum kısa zamanda restorasyonu tamamlanır. Ayrıca manzarasından özellikle söz etmeliyim. Tüm Marmara Denizi'ni ve adaları görebileceğiniz bir manzarası var. Burada çok güzel denizi seyredebilirsiniz. İçeride Atatürk'ün kişisel eşyaları bulunuyor. Buraya giriş 10 TL, yanda bulunan kafeden bilet alarak giriş yapabilirsiniz. Fakat ufak bir müze diyebilirim. Bu kafede ailenizle veya arkadaşlarınızla oturarak güzel vakit geçirip fotoğraf çekebilirsiniz. Burası fotoğraf çekilmek için harika bir yer. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.